Göz aşı metotlarından yongalı göz aşısını anlatacağız. Yongalı göz aşısı e, anaçlar durgunken yapılır. E, şimdi anlatıyoruz ama göz aşı türlerinden olduğu için anlatıyoruz. Burada dikkat edilmesi çok önemli kesime. Bu aşı kestanede, cevizde, turunçgillerde çok güzel randıman veriyor. Çok pratik, ince dallarda rahatlıkla yapılabilen. Sadece burada eşit kesmeniz gerekiyor. Anaçta açtığınız kabuk yarası kadar kalemden alacaksınız. Genelde ilkbaharda büyümeye başlamadan önce anaç kabuk vermezken veya sonbaharda kabuk kalkmıyorsa uygulanıyor. Aşağı yukarı bir santimle iki buçuk santim dallı çöğürlerde rahatlıkla uygulanır. Asmada da iyi tercih edilen, özellikle sonbahar aşısı olarak asmada tercih edilen bir aşı metodu. Asma, turunçgil, ceviz, kestane ve antep fıstığı.